Selamlar arkadaşlar.
Ben Tavşik.
Ben Stumble MC. Yanımda Tavşik var. Selam ver.
Selam.
Size bir bloğu, yani elmas bloğunu veya farklı blokları nasıl çoğaltılır onu göstereceğim.
Sonsuza kadar çoğalıyor. Bunun bir sınırı yok.
Evet, son sınırı yok.
Sadece envanter sınırı.
Şey bir de Bedrock'da oluyor bu arada.
Bir de sandık. Evet, Bedrock'ta oluyor. Java'da denenmedi ama olmadığı kesin.
Java'da olmuyor.
Bu arada.
Evet, o yüzden. Size
Hayır, bir tane arttırma. Oradan değil.
ha, böyle.
Şu yok. Direkt şöyle.
Yok.
On böyle böyle böyle.
He. Okey. Tamam, böyle.
Üç, iki tane daha koy.
İki tane daha koyuyoruz.
Okey.
Şimdi arkadaşlar bunu dur.
Şuraya dolanmış. Dikkat et.
Okey. Şimdi bunu boş bırakıyoruz arkadaşlar. Ellemiyoruz.
Aa, yanlış yaptın.
Hepsini 4 yapıyoruz.
Hayır, yanlış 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 yanlış.
Ne?
İlk başa bundan koyuyorduk.
Yok oğlum.
Emin misin?
Eminim.
İyi, hadi bir öyle deneyelim. Bir de böyle öyle benim dediğim gibi.
Böyle. Sonra bunu 4 dilim ilerletiyoruz. Bunu da. Bunu da.
Yok, Stumble MC öyleydi.
Bunu 3. Nasıl?
Benim dediğim gibiydi de. Sen bir böyle dene, bir de öyle dene.
Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle, sonra buradan böyle yap, böyle miydi yoksa bir arkası mıydı?
Olmazsa benim dediğim gibidir. Yok, şöyleydi.
Bir arka. Şöyle.
Yok, öyle mi?
Böyle.
Ha, aynı ya.
Sonra bunu buraya.
Aynen böyleydi.
Bunu buraya.
Buruk Karaman deresi sok.
Piston hoppala. Buradan böyle.
Bu arada Stumble MC'nin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atın arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Çok emek değil de yani bakmak için. O yüzden. Şimdi buraya
Elması sonra koysaydın.
en sonda koyalım.
Aynen.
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 Buraya Leyla koyuyoruz.
Aynen önce koy Leyla.
Tamam.
Ama yok, şuraya.
Tamam, sonra koyalım.
Şuraya koyuyorsun Leyla.
Zaten.
Tam dibine değil ama.
Oğlum böyle
Dur ben bir göstereyim mi?
yok oğlum.
İzin ver. Oğlum bura.
Evet. Böyle.
Tam iki blok arkası.
Ha. Burayı kırıyoruz.
Tamam. Oraya su koyuyorsun.
Buradan. Aa, suyu almayı unutmuşuz.
Al o zaman.
Ama bak hep donuyor ya. Neyse. Aa, diamond gitti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırız alırız.
Dur, şalterin yerine koyalım.
Şalter zaten artık işe yaramıyor.
Aynen. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu. Aa, dur, şimdi koymuyoruz bunu.
Şimdi koy.
Leyla alalım.
Tak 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 tak.
Şöyle.
Bam. Ve bu kadar şimdi. Şu anlık mekanizma tam sıkıntı yok.
Aa. Yok oğlum.
Oo.
Buraya koyacaktık.
Tamam, bir daha dene, bir dene.
Buraya böyle koyacaktık.
Oh, what the signals gidelim. O zaman biraz yakınlaştır Leyla.
Evet. Aynen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha bütün işlemleri yapmadık.
Aynen, daha bir de bayağı bir zamanımız var. Size göstereceğiz bu arada.
12 dakika yeter bence bize.
Şöyle. Aynen yeter.
Doldur, doldur bence boşluklara. Elmasla.
Aynen elmasa dolduralım. Şimdi arkadaşlar bir yakınına koyuyoruz. Şöyle yani.
Leyla koy önce dibine.
Leylak hemen alalım dur.
Şeydeydi.
Ha çiçek çiçek.
Şurada şurada oğlum. Burada.
Okey. Cam yok yok yok.
Tamam. Hayır, camı yok etmiyorsun.
Camı redstone alıyoruz. Böyle.
Camı yok etmiyorsun.
İyi zaten. Böyle.
Daha yeni galiba Minecraft oynamaya başladı.
Yok oğlum.
Emin misin?
Şöyle. Şunu da şuraya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
Şu an olacak.
Çok az kaldı.
Bu arada harbiden. Başlıyoruz.
Nasıl?
Aa dur, buraya kırmayacaktık. Şuraya kıracaktık.
Kır o zaman.
Hoppala.
Şak.
<laughs> Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Lavı koy. Önce lavı koy. Önce lavı koysaydın.
Lavı da arkadaşlar şuraya koyuyoruz tam. O akıyor.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu pistonu şey yapıyoruz.
Okey. Şimdi mekanizma.
Ve evet.
Oh, oldu.
Evet.
Oldu.
Şimdi arkadaşlar bunu kırıyoruz.
Şimdi yapışkan pistonumuzu kırıyoruz.
Geri gelecek. Aynen.
Ve artık istediğin bir kazma türünü al, kaz.
Dur.
Ama demirin altı olamaz.
Şöyle demiri alalım.
Demir mesela taş olamaz.
Aynen taş olamaz.
Taş ve şey olamaz. Tahta kürek olamaz.
Hemen buradan hayatta kalmaya geçelim.
Kazma olamaz. Ya demir ya demirin üstü şey olmalı.
Evet olacak. Şimdi arkadaşlar durun.
Bakın.
Şöyle yapalım.
İyi izleyin. Bütün eşyaları aynen şey koy, cebe koy.
Aynen dur dur.
Envantere koy.
Envantere koyuyoruz arkadaşlar. Full şey kasacağım arkadaşlar. Elmas.
Hayır, onu koyma.
Bu koymayacağız.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Şaka değil. Gördüğünüz üzere.
Bu arada yani yalan olsa size anlatmayız hiç. Değil mi?
Biz bu kanalda sadece gerçekleri gösteriyoruz ve Tavşik Oyun'da da.
Evet. Bu arada tavsiye de abone olmayı.
Bu arada suya bayağı gitti elmas galiba. Bir baksana.
Şöyle, evet gitmiş.
Gitmiş.
Neyse arkadaşlar.
Bir tane gitmiş.
Böyle arkadaşlar.
Ya sonsuza kadar gidiyor.
Yani
Bir stek kasalım. Bir tane bir stek kasalım.
biz aynen biz işte kazıp geliyoruz. Arkadaşlar kazıyoruz. Bu arada siz biz elmas yaptık. Bloğu yaptık. Siz isterseniz
Netherite yapmayın. Netherite'den fazla bir şey gelmiyor.
evet.
Yani bir şey gelmiyor direkt galiba.
Netherite yapabiliyorsunuz. Bu da böyle oluyor da çok hızlı kazamıyorsunuz.
Arkadaşlar hardcore serinizde işte ne bileyim böyle nasıl desem elmas zırh olmanız lazım direkt bir anda. Sadece 9 elmas toplamanız size sonsuz elmasa denk getirecektir.
Aynen. 9 elmas ve şu gördüğünüz aletleri toplayın. Bu arada arkadaşlar bence
Aa, bir tanesi lava gitti ama sıkıntı yok. Sonsuz tane var.
boş ver. Sonsuz. Bu arada arkadaşlar bak Böyle çok çok demir bloğu da şey yapabilirsiniz.
Evet. Zümrüt özellikle arkadaşlar.
Zümrüt, aynen zümrüt.
En değerli maden Minecraft'taki zümrüt olduğu için zümrütü çoğaltabilirsiniz.
Bu arada netherite de olabilir de zümrüt.
Zümrütle arkadaşlar mesela bundan iki tane yapıyorsunuz. Birini elmas yapın, birini zümrüt yapın.
Aynen yani ama o kadar redstone'unuzu yenileyeceğiniz zannetmiyorum.
Sadece 9 tane zümrüt, 9 tane elmas lazım.
Aynen.
Bu kadar. 9 tane zümrüt bulmak ama acayip zor arkadaşlar. Yani nasıl yaparsınız bilmem. Zümrütü neden yapıyorsunuz? Köylülerle ticaret yapmak için.
Veya başka bir şey için.
Aynen.
Evet, bir stok oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi
Bence direkt 2019'da yapmak istediğimiz evi yap. Direkt elmas ev yap.
aynen. 2019'da yapmak istediğimiz ev kanka bu.
Ve şu an survival'da yapıyorsun yani.
Evet, düşün o kadar iyi. Hemen yapıyorum şuraya.
Bu arada bunu bulduğumuz kanalı en son videonun sonunda göstereceğiz.
Aynen.
Ona da, eğer gösteremezsek de zaten onu da herhangi bir videomuzda göstermeliyiz.
Ona aynen.
Yoksa yani ayıp olur en azından. Ona da abone olmayı unutmayın o kanala da.
Şöyle biraz. Evet bu arada.
Eğer o kanal olmasaydı zaten biz bu videoyu çekemeyecektik.
Bu arada o kanal da şey yapmış.
Netherite yapmıştı.
Netherite yapmış. Bir de o şeyde hesap makinesi de yapmıştı.
Evet, hesap makinesi yapılıyor.
Hesap makinesi. Bazı videolarımızı
Biz bence evi yapıp gelelim.
aynen ev yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum
Yaptık şimdi. Dur.
sadece tavan kaldı, sizlerle yapalım dedik tavanı da.
Tavan kaldı. Aynen ya.
Ben dedim.
Aynen.
Oh!
Ve tık.
Son 4 tane kalıyor. Evet böyle.
Evet. Böyle arkadaşlar, kapı gerek yok. Ya da domuzu koyalım.
Bence de. <laughs> Lan hayır. Oh, domuzun yürüyüşü nasıl garip.
Koyulmuyor arkadaş.
Bir de gözleri.
Ama mod var ya bende hani.
Lan! Bunu modla mı yapıyorsun?
Evet.
Lan!
Hayır oğlum, mod değil. Mod şu şey modu. Hatta sana göstereyim, gel.
Beni de kandırmış olursun bu arada.
Yok oğlum hayır. Gel şimdi sana göstereyim. Hiç şey yok yani. Global bak sana dedim.
Gir bak.
Etkin. Bak.
Bunu mu kullanıyorum?
Bunu dedim sana.
Okey.
Bak ya, silah modları falan var.
Bu arada harbiden gerçekten kullansaydın eğer öyle bir mod, sana bu videoyu sildirirdim.
Yok oğlum, portal. Bu arada portal silahım falan var. Bak istiyorsan görebilirsin.
Bu arada ama harbiden sildirirdim bu videoyu sana.
Bak hatta.
Yaptırmazdım da.
Gösterdim sana. Ya mod değil, bir de mod olsa ben de derim. Arkadaşlar bende mod var böyle böyle derim. Ama işte mod değil.
Ve arkadaşlar bu clickbait değil. Yani sahte değil.
Evet. Ya clickbait de olsa bile ne? Dur hatta şuraya da bir tane elmastan merdiven yapalım.
Ya ben yapacağım.
<laughs> Çatı katından da yine <laughs>
Çıktı bir versene. Evet arkadaşlar şu an ben de Bakın. Madem bu kadar zenginiz. Pat, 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 pat.
Hayır, niye evimi çirkinleştiriyorsun?
Çünkü sen fakirsin.
Aa, fakir tacı. Bir tane lazım.
O bir anda gelmende.
Hay. <laughs> Bu arada mod yok. Mod yok.
Yok evet.
Evet, mod yok.
We la we. Bu kadar bu kadar.
<laughs> Neyse, mod yok. Söyleyeyim size.
Dur şunun üzerine atlayacağım.
O şey versene.
Lan! Hayır! Çok uzaklardaydık biz.
De versene.
Arkadaşlar ilk yaptığımız makine.
Arkadaşlar bu ilk yaptığımız makine nedir? Ben biliyorum nereye gideceğimi. Ver.
Dur.
Ver oğlum.
Çalıştırıyoruz. Ve kazıyoruz. Bir dakika deneyeceğim. Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Oğlum o.
Deneyeceğim. Yıllar geçiyor. Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi.
Görüşmek üzere, bay bay.